Merhabalar tekrar arkadaşlar. Anatomi Quiz 8'in 10 adet orijinal anatomi soru ve çözümleriyle yine karşınızdayız. Birinci sorumuz, dili ağızdan dışarı çıkaran kas hangisidir? Sorumuzun cevabı musculus genioglossus'tur. Diğer kaslar yani B şıkkıdır. A şıkkı geniohyoideus ekstrinsik kaslardandır. Hyoglossus yine hyoid kemikten glossa bu mandibuladan geliyordu A şıkkındaki. C şıkkındaki ise hyoid kemikten geliyor. D şıkkında musculus styloglossus processus styloideus'tan dile geliyor. Palatoglossus da yumuşak damak kaslarındandır. Sorumuzun cevabı musculus genioglossus dili ağızdan öne doğru dışarı çıkaran bir kasımızdır. Sorunun cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Çiğneme kaslarının motor innervasyonunu hangi sinir sağlamaktadır? Bunu uygulamada da söylemiştim size. Nervus mandibularis ki nervus ophthalmicus maxillaris ve mandibularis A, B, C şıkları nervus trigeminus 5. kraniyal sinirin dallarıydı. Konumuz her ne kadar sinir sistemi ya kraniyal sinirleri olmasa da bunu bilmeniz gerekiyor. Yani çiğneme kaslarını innerve eden sinir nervus mandibularis'tir. Nervus facialis yüzün mimik kaslarını innerve ediyordu. Nervus trochlearis ise hatırlarsanız gözün kasları vardı. Bunlardan musculus obliquus bulbi superior adını verdiğimiz kasını innerve etmekteydi. Nervus ophthalmicus alın bölgesi, nervus maxillaris maxillanın olduğu bölge, kabaca söylüyorum. Nervus mandibularis ise mandibulanın olduğu bölgenin duyusunu alıyorlar. Üçü de aman da nervus mandibularis'in ekstra olarak çiğneme kaslarını innerve eden motor dalda bulunmaktadır. Sorumuz cevabı nervus mandibularis'tir. Üçüncü sorumuz hangisi kolun omuz ekleminde hiperabdüksiyonu sağlayan kaslardandır? Hem derslikte hem laboratuvarda söylemiştim bunu. Biliyorsunuz musculus supraspinatus başlatan, abdüksiyonu başlatan ve 15 dereceye kadar abdüksiyonu sağlayan, sonrasında musculus deltoideus'un devreye girmesiyle 90 dereceye kadar abdüksiyonu devam ettiren ama hiperabdüksiyona yani elimizi kolumuzu başımızın üzerine kaldırabilmek anlamına gelen hiperabdüksiyon için ise muhakkak musculus serratus anterior gibi kasların işte diğer skapulayı yukarı doğru çeken kaslar devreye girmesi gerekmektedir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı musculus serratus anterior E şıkkında bulunmakta. Diğer kaslar neyin nesiydi? Buradaki sayacağımız musculus supraspinatus, musculus infraspinatus, musculus teres minor. Burada bunun yanına musculus subscapularis de eklersek bunlar rotator kaf kaslarını oluşturuyordu. Rotator manşet kaslarını. Dolayısıyla bu da yine skapulanın arka tarafında bulunan humerusla skapula arasında bulunan bir kasımızla musculus teres minor.
Sorumuzun cevabı serratus anterior, musculus serratus anterior'dur. Hiperabdüksiyonda devreye giren kasımız. Dördüncü sorumuz kolun ve ön kolun arka tarafındaki kasların motor innervasyonunu hangi sinir sağlar diye. Bunu defalarca söyledim ama dikkat eden oldu mu bilmiyorum. Nervus radialis'tir. Fasciculus posterior'un yani plexus brachialis'in fasciculus posterior'unun dalıdır. Ve arka tarafın kolun ve ön kolun arka tarafının motor siniridir. Aynı zamanda o bölgenin duyu dallarında derinin duyusunu da almaktadır. Nervus ulnaris biliyorsunuz ön kolun ulnar tarafı ve elin ulnar tarafı da bulunan, kabaca söylüyorum bunlar tabii. Hem derisini hem motor innervasyonu sağlıyor kaslarının. Daha detaylı anlatmıştım bunu. Nervus medianus ise arkadaşlar ön kolun radyal tarafı ağırlıklı olarak ve baş parmak tarafındaki tenar bölge kasları innerve ediyor. Nervus radialis biliyorsunuz fasciculus posterior'un dalı olduğunu söyledim ve kolun ve ön kolun arka tarafının innervasyonu ve derisinin innervasyonu sağladığını söyledik. Nervus axillaris ile ise yine fasciculus posterior'un dallarındandır. Musculus deltoideus'un ve teres minor'un innervasyonunu sağladığını söylemiştim. Nervus musculocutaneus ise arkadaşlar bu da kolun ön tarafında musculus coracobrachialis'i delerek musculus biceps brachii, musculus brachialis ve musculus coracobrachialis'in innervasyonunu sağladıktan sonra ön kolun dış tarafında lateral bölgenin deri duyusunu yani duyu bölgesinin innervasyonunu sağlamaktaydı. Sorumuzun cevabı nervus radialis'tir. Biraz detaylı bilgi veriyoruz. Yani bu sınavı yapmamızdaki amaç, çözümünü yapmamızdaki amaç da daha fazla bilgi vermektir size. Beşinci sorumuz el parmaklarının adduksiyon ve abduksiyonunu sağlayan interosseal kasların innervasyonu hangisini sağlar? Bunu hem derste anlatmıştım hem de laboratuvarda söylemiştim. Biliyorsunuz interosseal kaslar musculus interossei palmaris ve interossei dorsalis adı verdiğimiz palmarisler 3 tane, dorsalisler 4 tane kas bulunmaktaydı. Palmarisler parmaklara abduksiyon yaptırırken dorsalisler ise abduksiyon yaptırmaktaydı. Dolayısıyla bunların innervasyonunu yani motor innervasyonu nervus ulnaris sağlamaktaydı. Sadece lumbrikal kaslar da var biliyorsunuz. Musculus flexor digitorum profundus'un tendonlarına tutunan ve metakarpofalangeal eklemleri çaprazlayarak elin parmakların dorsal falanksların, dorsal aponeurozlarında sonlanan ve metakarpofalangeal eklemlere fleksiyon, interfalangeal eklemlere ise ekstansiyon yaptıran kaslar vardı. Onların da ulnar tarafında 4 tanedir onlar. İkisini nervus ulnaris, radyal taraftakiler ise nervus medianus innervasyonuydu.
Nervus intercostobrachialis biliyorsunuz ikinci interkostal sinirin işte kola atlayan kısmıdır. Önemli bir sinir. Özellikle üst ekstremite hasarlarında sinir anastomozlarında kullanılan bir sinirdir. Nervus intercostobrachialis arkadaşlar. Evet, sorumuzun cevabı nervus ulnaris'tir. Altıncı soru, ischiokural kasların, iskiokural, ischiokural, bunlar ikisi de kullandığı için ben ikisini de kullanıyorum. Çocukların kafaları karışmasın, kliniklere geçti ne diye. İschiokural kaslar yani hamstring kasların fonksiyonu hangisidir diye bir sorumuz var. Biliyorsunuz bunlar tüber ischiadicumla bacak arasında uzanan kaslar, bu kaslar. Özellikle omurganın sıkıntılarında, deformitelerinde, deformasyonlarında bu kasın kısalığı ile ilgili problemler yansıdığı için öneminden bahsetmiştim ben derste size. İliokural kaslar ne yapar arkadaşlar? Kasların fonksiyonu hangisidir? Diz ekleminde bacağı ekstansiyonu musculus quadriceps femoris yapar. B şıkkında diz ekleminde bacağı fleksiyonu ischiokural kaslar yaptırır. Ayağın inversiyonu, ayağın eversiyonu, ayağın plantar fleksiyonu bacak kasları tarafından yapılır. Aslında birazcık bilgisi olan bunu çok rahatlıkla yapabilir. Zor gibi görünen bir soru olsa da, yani sizler için tabii ki. Sorunun cevabı B şıkkı, diz eklemine bacağın fleksiyonunu sağlamasıdır. Yedinci soruya baktığımızda ön kola ekstansiyon yaptıran kas hangisidir? Yine bu zikrederek sormuştum ben hem dersliklerde hem amfide hem de laboratuvarda. Kolun arka tarafında buna üç başlı bir kas vardı. Musculus triceps brachii. Bu musculus triceps brachii olecranona tubercular dediğimiz bölgeye, yani ulnanın çıkıntısına tutuyordu. Ve ne yapmaktaydı? Ön kola ekstansiyon yaptırmaktaydı. Ön kolun ekstansiyonunu yaptıran kas musculus triceps brachii D şıkkındaki cevabımızdır. Biceps brachii biliyorsunuz hem kola hem ön kola fleksiyonla beraber ön kolun en kuvvetli supinatörüdür biliyorsunuz musculus biceps brachii. Musculus brachialis yine ön kola fleksiyon yaptırıyor. Musculus deltoideus'u söylemiştik işte. Kola abduksiyon yaptıran 90 derece kadar abduksiyona katkı sağlayan, sonrasında da tabii diğer kaslarla beraber abduksiyonu devam ettiren kaslardan bir tanesiydi. Musculus triceps brachii kolun arka tarafında bulunan ve ön kola ekstansiyon yaptıran bir kastı. Musculus brachioradialis kolun arka tarafından başlayıp sonra dirsek eklemi önden çaprazlayıp radyal tarafta sonlanan ve dirsek eklemine fleksiyon yaptıran, aynı zamanda el bileğinde de fleksiyona yardımcı olan kaslardandı brachioradial kaslarımız arkadaşlar. Dolayısıyla Sorumuzun cevabı musculus triceps brachii olarak geçmektedir. 8. sorumuz sınavımızın son sorusu. Bacağın ön kompartman kaslarını innerve eden sinir hangisidir? Yine bunu vurgulamıştım. Nervus peroneus ya da fibularis communis'in fibulanın başını çaprazlayarak bacağın ön kompartmanı nervus fibularis profundus'u, lateral tarafını ise nervus peroneus ya da fibularis superficialis'i verdiğini ve bu alanların hem motor hem duyu innervasyonu sağladığından bahsetmiştim ve hatırlarsanız fibulanın olduğu bölgede nervus fibularis communis'in fibulayı çaprazladığı kısımda hasar alması sebebiyle düşük ayak tablosu şekillendiğinden bahsetmiştim. Sorumuzun cevabı bacağın ön kompartmanı sorulduğuna göre nervus peroneus profundus yani A şıkkı sorumuzun cevabıdır. Peroneus superficialis bacağın lateral tarafını innervasyonu sağlıyor. Nervus tibialis biliyorsunuz bacağın arka tarafındaki yüzey ve derin kasları ve ayak kaslarını innerve ediyor. Ayağın özellikle plantar bölgenin. Nervus femoralis uyluğun ön tarafını. Nervus ischiadicus zaten yukarıdan foramen infrapiriforme'den aşağı doğru gelen bir sinirimizde vücudun en uzun siniri. Tabii burada şöyle Nervus ischiadicus'un burada oluyor olması biraz kafa karıştırıyor olabilir. Aslında ischiadicus hem peroneus'u hem tibialis'i beraberce kapsayan bir sinir olsa da spesifik olarak bölgedeki hangi sinir var, hangi sinir nereye innerve ediyor, bunun sorulması anlamında A şıkkının işaretlenmesi gerekiyor. Ama daha ciddi bir sınavda bu bir şeydir, quiz sınavıdır. Normalde yani ciddi bir ulusal veya da uluslararası bir sınav olsaydı siyatik siniri koymamak daha doğrudur. Ama bunu da kasıtlı olarak koydum ki yani bu tür sorularda bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ama hiçbirinizin bunu sanmıyorum. Yani hangisi olduğu ile ilgili muhtemelen eğer tabii fırsat burada bir yerlerden baktıysanız ancak cevabını biliyorsunuz. Ya da bunu dikkatli dinleyen öğrenci arkadaşlar vardır. Bunlar rahat yapmışlardır. Sınavda sorduğum soruları cevapladım. Ben genelde biliyorsunuz iki tane de ben ekliyorum. Bakın sorunun cevabı şeydi. A şıkkı nervus peroneus profundus idi. Onu geçelim. Dokuzuncu soru olarak hangisi pes anserinus'un kaz ayağının yapısına katılır sorusu vardı. Hatırlarsanız. Pes anserinus'un yapısına katılır sorusu. Pes anserinus'u kim oluşturuyor? Ona bir bakalım. Üç kas oluşturuyordu. Bir tanesi musculus sartorius, bir tanesi musculus gracilis, diğeri de musculus semitendinosus adını verdiğimiz kasların bacağın iç tarafında, tibianın iç tarafında, medial tarafta ne yapmakta? Tendonları birleşerek kaz ayağına benzer bir görüntü oluşturuyorlar. Buna biz pes anserinus adını veriyor idik arkadaşlar.
Sorumuzun cevabı musculus gracilis A şıkkı. Musculus gracilis ile ilgili ben daha önce de size bir takım bilgiler vermiştim. Bunun gerek gref olarak kullanabileceğim, yedek parça olarak kas ihtiyacı doğduğunda, ama bunun bir de başka bir ismi vardı. Bu şehvet kası olarak da bilinen bir kastı. Rectus femoris uyluğun ön tarafında bulunan kasımız. Soleus bacağın arka tarafında bulunuyor. Musculus plantaris yine bacağın arka tarafında. Musculus popliteus yine bacağın diz arka tarafında bulunan kaslardı. Sorumuzun cevabı musculus gracilis'tir arkadaşlar. 10. ve son sorumuz. Trigonum femorale içerisindeki nörovasküler yapıların medialden laterale doğru, lateral ise demişiz. Aynı şey anlaşılıyor zaten. Sıralaması hangi seçenekte doğru şekilde verilmiştir? Bu çok tıp eğitiminde çok bilinen sıradan bir bilgi. Ama sizlere de ben bunu tembihlemiştim. Trigonum femorale'nin işte üstte ligamentum inguinale, dışta musculus sartorius, içte musculus adductor longus ya da musculus gracilis'in sınırı, ikisi de yakın birbirlerine. Trigonum femorale'nin sınırlarını oluşturduğunu, ligamentum inguinale'nin altında lacuna vasorum ve lacuna musculorum dediğimiz yapılar olduğunu, lacuna musculorum'dan musculus iliacus nervus femoralis geçtiğini, lacuna vasorum'dan ise arteria femoralis, vena femoralis geçtiğini, arteria femoralis'in vena femoralis'in yan yana, nervus femoralis biraz daha dışarıda seyrettiğini, medialden laterale doğru baktığımızda ise vena femoralis, arteria femoralis ve nervus femoralis kısaltmaları, baş harfleri kısalttığımızda VAN diye kısaltıldığını söylemiştik arkadaşlar. Sorumuzun cevabı vena femoralis, arteria femoralis, nervus femoralis'i karşılayan C şıkkıdır. Burada hatırlarsanız ben koroner anjiyografi yapılırken eğer uyluktan girişim, çünkü ön kolun radyal tarafında arteri radialisten de yapılabiliyor biliyorsunuz. Söylemiştim. Arteri femoralisten uyluğun ön yüzünden girildiğinde rahatlıkla ulaşılabiliyor arteri femoralise ve buradan katetere girilerek koroner damarlara ulaşılıp radyografide görüntülemesi elde ediliyordu. Bunun için de önemliydi trigonum femorale'deki yeri, lokasyonu. Dolayısıyla VAN kısaltması sorunun cevabı C şıkkıdır. Evet, böylelikle C şıkkını da gösterdik. Arkadaşlar başka bir sınavda buluşmak temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.